Efendim, Üniversiteli Aktif Gençler Kulübü'nce düzenlenen organizasyonda Sözler Köşkü İlim ve Kültür Derneği'nden eğitimci yazarlar Ceyhun Hamit Yılmaz ve Fatih Yağcı üniversiteli öğrencilerle bugün bir araya geldi.
Siz kimi şekil yapıyorsunuz lan? Dik dik gelin.
Üniversiteli Aktif Gençler Kulübü, Cennete Gidemezsek Yandık konulu söyleşi düzenledi.
Bu zamandaysa güzel. Ama son anda bu soru gelse var mı?
Sözler Köşkü İlim ve Kültür Derneği'nden konuşmacı olarak katılan eğitimci yazarlar Ceyhun Hamit Yılmaz ve Fatih Yağcı öğrencilere bilgiler verdi.
Allah sonsuz güç, kuvvet, kudret sahibi diyoruz. Melekler yardımcı gibi yanında, değil mi?
Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programa Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın, AK Parti Sivas İl Başkanı Ziya Şahin, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Semiha İkinci, AK Parti Sivas Gençlik Kolları Başkanı Burak Kuruçay ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Lan Cevdet, sistem kuruldu.
Program Hafız Osman Bostancı'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا.
Açılış konuşmasını yapan Üniversiteli Aktif Gençler Kulüp Başkanı Abdullah Dertli, kulüplerin amaçları ve hedefleri hakkında bilgiler verdi.
Bir neslin ıslahı kötülerin imhasıyla değil, yeni neslin eğitim ve terbiyesiyle mümkündür, diyor Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri. ÜNİAK ailesi olarak bizler de önce kendimizden başlayarak daha aydınlık yarınlar için gençliğin iyiye ve güzele yönlendirilmesine kendimize amaç edindik. Üniversiteli Aktif Gençler ismiyle faaliyete geçen kulübümüzde bu amaç ve inançla huzurevi ziyaretleri, sokak hayvanları için yemek kutuları, ilim meclisleri oluşturmak ve gençleri sabah namazlarında buluşturmak gibi iyiliğe yönelme ve yöneltme faaliyetlerimiz olmuştur.
Daha sonra Sözler Köşkü İlim ve Kültür Derneği üyesi eğitimci yazar Ceyhun Hamit Yılmaz, Cennete Gidemezsek Yandık konulu söyleşisiyle öğrencilerle buluştu.
İmansız olduğunu hissederse araştırmaya başlar, tövbe etmek isteyecektir. Ve diyecek lan ben ne yapıyorum diye farkına varacaktır. Ama şeytan şöyle yapıyor. Tamam oğlum, aslansın sen, kralsın ya. Ya İzmir'dekiler yanacak, yanmayacak da sen mi yanacaksın ya diyor. Sen Sivas gibi bir yerde bu kadar mübarek toprakta bilmem ne şimdi bırak ya onlar yanacak. Sanki cehennemde bir kontenjan sınırı varmış gibi. Ya da çan eğrisiyle gidiyormuş gibi değil mi cehenneme? Öyle bir dünya yok. Şeytan belki de bugüne kadar bize imanımızın eksik olduğunu, belki de imansız olduğumuzu fark ettirmedi.
Eğitimci yazar Fatih Yağcı da esprili sunumuyla öğrencileri bilgilendirdi.
Ya ölüm diye bir şey olmayacak var ya, hastalık diye bir şey olmayacak var ya, şurada iki kişi toplayamazsınız, ben de konuşmam.
Gelmem açıkçası. Ne oldu? İnsanı gaflet kaplar. Ama bakıyorsun gözünün önünde birçok arkadaşın vefat ediyor. Gidiyorlar. Ahirete gidiyorlar. Ve bu dünyada ne kadar kalıyoruz? 40-50 sene, 70-80 sene. Orada sonsuz kalacağız. Akıllı bir insan yatırımını nasıl yapar? 50-60 senede tabii ki rezil olmayacağız, hayatımıza bakacağız. Ama sonsuz kalacağım mekana daha fazla dikkat etmem gerekir diye düşünüyor, değil mi? İşte sizin de bizim de buraya gelmemizin sebebi bu.